Herkese merhaba. Google ile Yapay Zeka Sohbetlerinin bugünkü konuğu Profesör Doktor Kerem Rızvanoğlu. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Kerem Hoca Galatasaray Üniversitesi İletişim Fakültesi Dekanı. 1999 yılından beri aslında uzun yıllar olmuş Sayın Hocam.
Evet.
İnsan ve bilgisayar etkileşimi üzerine çalışıyor ve kullanıcı deneyimi üzerine çok önde gelen uzmanlardan biri bu alanda çalışan. Kendisiyle uzman olduğu aslında bu iki alan insan ve bilgisayar etkileşimi ve kullanıcı deneyimi ile yapay zeka döneminde nasıl değiştiğini derinlemesine konuşuyor olacağız. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Çok keyifli burada olmak. Sizler de iyisiniz umarım.
Biz de çok iyiyiz. Geldiğiniz için biz de çok mutluyuz.
Ne güzel.
Şuradan başlamak istiyorum. Aslında yapay zekayı konuşurken gerçekten de insan ve bilgisayar etkileşimi sizin de tam yıllardır üzerine çalıştığınız bir alan. Bu çalışmalar yıllar içerisinde nasıl değişti? Yapay zeka ile biraz nasıl evrimleşti? Onu merak ediyorum.
Bu iyi, güzel bir soru. Böyle başlamakta fayda var. Aslında insan bilgisayar etkileşimi disiplinimizin adı. Arayüzlerin evrimiyle biraz bu tarihi okumak mümkün. Belki işte yaşı el verenler o komut satır sistemleri dönemi, işte dir yazıyorduk ya, bir takım komutları kullandığımız DOS sistemlerini hatırlayabilir. Orada çok sempatik bir deneyim yok aslında. Monokrom ekranlar var. Bilgisayar herkesin kullanabildiği bir cihaz değil. Ama sonra tabii paradigma kırılıyor. Ne oluyor? Grafik kullanıcı arayüzleri geliyor. Biz kısaca arayüz diyoruz. Bugün sokaktaki vatandaş da arayüz diyor. Herkesin bildiği, öğrendiği bir şey aslında o renkli ekranların hepsi, o ikonlar, çift tıkla aç, sürükle, bırak deneyimi birden eksponansiyel olarak aslında bilgisayar teknolojilerinin, arayüzlerin kullanılmasını sağlıyor. O teknolojiler herkesin kullanılabileceği bir cihaza dönüşüyor. Biz işte imleci fareyle yönetiyoruz biliyorsunuz. Sonra paradigma kırılması akıllı telefon, yani dokunmatik ekranların 2000'lerin ortasında hayatımıza girmesiyle başlıyor. Biraz daha grafik kullanıcı arayüzlerinden doğal kullanıcı arayüzlerine doğru gittiğimiz bir dönem aslında o. Orada artık parmağımızı kullanıyoruz. Sesle veri girişi var. İşte telefonu salladığında bir etkileşim söz konusu olabiliyor. Yukarıda uydudan veri çekebiliyor. Biz uzun süredir aslında bir sonraki paradigma kırılmasını arıyorduk. Ve yapay zeka sanırım bu paradigma kırılmasını tam da karşılayan bir yenilik olarak hayatımıza girdi. Burada tabii büyük bir iddia var. Aslında algoritmalar çok yetenekli. Şimdiye kadar örüntüleri tanıyabiliyorlardı. Şimdi örüntüleri yeniden kendileri oluşturabiliyorlar. Zor sorulara cevap verebiliyorlar. Ve aslında birçok metaforla da hayatımıza dahil olmak istiyorlar. Ben onu çok kritik buluyorum bu gelişim içinde. O da işte arkadaşımız, eşimiz, dostumuz, öğretmenimiz, asistanımız gibi bir role soyunup Bizim her türlü talebimizi karşılayacak bir arama motoru kutusuyla karşımıza geliyorlar. Ve arayüzlerin kaybolacağı tartışılıyor. Böyle bir gelecek içindeyiz artık. Hani grafik kullanıcı arayüzünü konuşmayacağımız, yanımızda taşıdığımız asistanlarla temas kurarak aslında bırakın talebimizi, onların bizim niyetimizi anlayıp bize cevap verdiği bir dünyaya doğru gidiyoruz. Ama tabii bana burada kullanıcı deneyimi profesyonel olarak sorulan bir soru var. Ne kadar kullanıcı dostu bu arayüzler? Tabii çok iyi bir cevap ona veremiyorum. Çünkü prompt yazmak kolay bir iş değil. Artikülasyon gerektiriyor. Ortalamanın üzerinde okur yazarlık becerisi gerektiriyor. Gelişmiş ülkelerde bu oran düşük ve pardon gelişmekte olan ülkeler düşük. Gelişmiş ülkelerde düşük. %50 seviyesinde, gelişmekte olanlarda %85'e çıkıyor. Okur yazarlık yetkinliğinin olmadığı kitle. O yüzden aslında biz %10-15 gibi çok dar bir kitle içinde bunlar prompt yazabilen insanlar. Bu yetkinlikten, o yapay zeka algoritmalarının deneyiminden faydalanabiliyoruz. Bunu bir sorun olarak görüyorum. Böyle bağlayayım bu evrime.
Peki yapay zeka dönemine biraz odaklanırsak sizin gördüğünüz kullanıcı deneyiminde farklılaşma ve kullanıcıdan gördüğünüz, yaptığınız son dönemdeki araştırmalarda çıkan böyle enteresan bulgular var mı sizin dikkatinizi çeken?
Var, var. Burada tabii büyük bir iddia var. Bu işte üretken, üretici yapay zeka ile aslında işte hiper kişiselleştirilmiş deneyimlere uzanmaya çalışıyoruz. Demin söylediğim ekosistem içinde düşünsenize, yanınızda bir asistan var. Sizin niyetlerinizi niyet okuyan, yani derdi söylemeden anlayan, ona çözüm üreten bir platform. Fakat burada tabii o kullanıcı kitlesinin çeşitliliğini anlamak çok önemli. Yani bizim son 4-5 yıldır üzerine odaklandığımız konu bu kapsayıcı, kişiselleştirilmiş, herkese özel, onun ihtiyaçlarına özgün deneyimler sunabilen platformlar geliştirebilir miyiz? İnsan merkezli yapay zeka olarak da tarif ediyorlar bunu. Bu çok kolay bir iş değil çünkü biz senle şu an birbirimize benzesek de teknolojiyle kurduğumuz ilişki anlamında muhtemelen farklı platformları farklı seviyelerde kullanıyoruz. Yani 5 benzemez bir topluluktan bahsediyorum. Ki bunun içinde ana akım hedef kitle içinde kendine yer bulamayan bir takım özel ihtiyacı olan topluluklar var. İşte yaşlılar, engelliler, çocuklar, farklı kültürlerden gelenler gibi. O seviyeye indiğimizde bu çeşitliliği kucaklamak çok kolay bir iş değil. Buralar üzerine kafa yoruyoruz, onu söyleyebilirim.
Tam da dediğiniz iki şeyi soracağım aslında. Yani bir bu hiper kişiselleştirme ayrı bir soru olarak sormak istiyorum. Bir de kullanıcı deneyimi kavramı aslında değişiyor. Çünkü yapay zeka ile, üretken yapay zeka ile sizin bir dokunuşunuzla aslında yeniden oluşan bir arayüz ya da bir form oluşabiliyor.
Doğru.
Böyle bir dünyada aslında kullanıcı deneyimi de baştan Tanımlanması gereken bir kavram haline geliyor. Böyle baktığınızda hani bir profesyonel olarak, bu alanın uzmanı olarak yeni dönemde nasıl bir bakış açısı geliştirmek gerekiyor? Yani kullanıcı deneyimi dediğimiz şey çünkü kökten değişen bir aslında tanım haline geliyor.
Doğru. Doğru. Yani şimdi burada hiperkişiselleştirme önemli demiştik. Buna kafa yormak gerekiyor. Kapsayıcılık önemli dedik. Bu da önemli bir konu. Bugün ama artık geldiğimiz nokta oldukça ilgi çekici. Bu platformlar üzerinde muhtemelen platformları tasarlayan, geliştiren kişilerin hayal gücünü, sınırlarını, menzilini aşacak yeni yaratıcı deneyimleri kullanıcılar bizzat kendileri oluşturacaklar. Dolayısıyla bu doğal dil modellerinin aslında bir tür yeni deneyim üreten ortama dönüşeceğini düşünüyorum ben kişisel olarak. Bunu çok heyecanlı buluyorum. Çünkü karşımızda aslında deterministik olmayan hayal kuran bir teknoloji var. Bakın bizim bütün teknoloji tarihi boyunca hedefimiz bize çok doğru, %100 doğru olan cevaplar veren deterministik deneyimler sunmakta. Hesap makinesinden başlayarak bilgisayarlardan beklediğimiz buydu. Bugün ama halüsinasyon oranı düşse de kendisi bir takım yeni cevaplar sunan bir teknoloji var karşımızda. Evet, bu bir takım sorunlara yol açıyor ama öte yandan bence hatanın bir bug olmadığı bir dünyaya yelken açtığımızda özellikle yaratıcı alanda çalışan profesyonellerden biz müthiş çıktılar görmeye başlayacağız. Onu düşünüyorum.
Buradan önemli değindiğiniz bu hiper personalizasyon, nasıl çevirelim bunu?
Hiper kişiselleştirme.
Kişiselleştirme, hiper kişiselleştirme tarafına geldiğimizde bir iletişimci tarafından aslında merak ediyorum. Çünkü İletişim Fakültesi dekanısınız. Evet. Uzmanlık alanlarınız içerisinde iletişim de var. Tüm aslında markalar güven üzerine bir ilişki inşa etmeye çalıştılar. Daha önceki dönemde daha deterministik ve tek bir mesaj vererek bunu iletmeye çalıştılar. Tutarlı bir şekilde ulaşmaya çalıştılar. Hiper kişiselleştirmede ise aslında her bir müşterisine ayrı bir mesaj vereceği yeni bir dünyaya doğru gidiyoruz.
Doğru, doğru.
Ve markalar için de güven çok önemli bir konu. Hatta onunla ilgili de uzun bir sohbet etmiştik sizinle.
Kesinlikle. Doğru.
Güvenin ne kadar önemli bir hale geldiğini. Yeni dönemde bu hiper kişiselleştirmeyle markaların iletişimini yaparken nasıl bir güven ilişkisi kuracağını düşünüyorsunuz, öngörüyorsunuz ya da nelere dikkat edilmesi gerekiyor önümüzdeki dönemde iletişimde?
Bu önemli bir soru. Yani şimdi gittiğimiz önce ekosistemi tarif etmek iyi olabilir. İşte Agentic AI ki ben en son yazdığım bir yazıda Türkçe vekil yapay zeka diye bunu adlandırmayı tercih ettim. Onu da arıyoruz çünkü kavramsal olarak. Bugün asistanın bizi temsil ettiği, vekilimiz temel vekil olduğu, işte altta bir takım agentların, ajanların vekil olduğu, benim işte talebimi ilettiğim asistanın ajanlarla konuşarak bana çözüm ürettiği bir dünyayı konuşuyoruz. Fakat bu kadar lineer değil, hiper kişiselleştirmeyi bunun içine entegre edeceksek içeride benim kişisel ihtiyaçlarımın çok iyi profillere dönüşmesi gerek. Yani Washington Üniversitesi'nden bir grubun önerdiği bir yaklaşım var. Ben ona yakınım. SIM diye bir kavram öneriyor. Mesela benim karnım acıktığımda benim için hangi yemeği sipariş edeceğini karar verebilmesi için asistanımın doğru agent'la çalışabilmesi için benim işte gurme, Kerem'in gurme simine gidip oradan benim orada bütün yemek yeme alışkanlıklarım, yemek sipariş etme davranışlarım ve bir sürü detay içeren bilgiler profillenmiş durumda. O simle konuşup ihtiyacı çok iyi analiz edip doğru ajana giderek sipariş verecek. Şimdi böyle bir ekosistemde çalışacağız. Bence önce bunun bir altını çizelim. Onun dışında da şunu düşünüyorum. Bu üretken yapay zeka gelmeden önce de, yani makine öğrenmesinin ilk dönemlerinde akıllı öneri sistemlerinde de bir dertti. İki temel soruya kullanıcının çok hızlı cevap bulması gerekiyor, eğer güven ilişkisi kurmak istiyorsak. Biri, bana bu platform bu önerileri neye bakarak sunuyor? Neyi göz önünde bulundurarak sunuyor ki buna işte yapay zeka açıklanabilirliği de diyorlar. Yani şeffaf olmamız gerekiyor. Biz neye bakarak bu cevap sonucu sunuyoruz, cevabı sunuyoruz onu anlatacağız. İki, sunulan çıktıyı ben beğenmedim. Bunu istediğim gibi feedback vererek düzeltebilmeliyim. Yani benim sürekli yapay zeka platformuyla konuşarak, iletişim kurarak hizalanmam gerekiyor. Yani markalar açısından uzun vadede güveni sağlayacak şey böyle bir hiper kişiselleştirme dünyasında yapay zeka ile şeffaf ve sürekli iletişim kurulmasını sağlamak olacak diye düşünüyorum.
Çok ciddi bir aslında teknolojik bilgi ve donanım da gerekiyor.
Kesinlikle.
İletişim alanında çalışan bir insanın bile aslında tüm bu teknolojileri derinlemesine bilip, yani anlattığınız gibi bu vekil atama ya da agent dediğimiz sistemlerin nasıl kurgulandığını anlaması gerekiyor ki bu süreçleri tasarlayabilsin ve bunu güvene dayalı ilişkiye dönüştürebilsin.
Aynen.
Dediğiniz konu hakikaten çok hassas. Peki şu anda önemli konulardan biri gerçekten yani bunun sorumlu bir şekilde hayata geçirilmesi. Sizin de aslında çeşitlilik ve kapsayıcılık konusunda çok ciddi önemli çalışmalarınız var. Bunu ne kadar önemsediğinizi de biliyorum. Yapay zeka bu anlamda bize nasıl fayda sağlayabilir? Daha kapsayıcı ve daha çeşitlilik sağlayıcı bir ortam yaratmak için nasıl bir fayda sağlayabilir?
Çok faydalı olabilir. Yani mesela yaşlılar, biz artık yaşlanan bir nüfusuz biliyorsunuz. Nüfusumuzun %10'u 65 yaşın üstünde artık o kategoriye girdik. Yerinde aktif yaşlanma çok önemli bir kavram. Bunun üzerine çalışanlar var. Biz bu tarz çalışmalar yürütüyoruz. Mesela işte yapay zeka tabanlı bir sesli asistanı tek başına yaşayan ya da huzur evinde yaşayan bir yaşlının hayatına nasıl entegre etmeliyiz ki o ona güvensin, bir partner olarak hayatının bir parçası haline getirsin. Burada ama tabii o hiperkişiselleşme başlığı önemli çünkü o ihtiyaçları çok iyi anlayıp bizim ona uygun diyalogları dillendirmesini sağlamamız gerekiyor. Burada tabii diyalog derken içeriği söylemiyorum, dinamikleri söylüyorum. Yani işte ne seviyede empati entegre edeceğiz, karşılıklılık ilişkisi nasıl olacak? Bunlar sosyal psikolojiden gelen kişiler arası iletişimin önemli parametreleri. Ben şimdi burada seninle samimi bir ilişki kurduğum için seninle çok hızlı bağ kurabiliyoruz. Dolayısıyla nasıl insansılaştıracağımız o sohbetleri Önemli, araştırma odaklı olarak yapılabilir ki biz bunu ortaklaşa tasarım yaklaşımlarıyla yapıyoruz. Yani yaşlarla beraber o deneyimi tasarlıyoruz. Çok da olumlu sonuçlar aldık. Engellerle bunu yaptık. Türkiye'de yaklaşık 9 milyon engelli, 10 milyon engelli olduğunu tahmin ediyoruz. Çok kalabalıklar, teknofobik değiller ve bunlar aslında maalesef ilgi görmeyen topluluklar, fellik fellik kullanacakları mecraları arıyorlar. Yapay zeka burada bu iki topluluğun hayatını kolaylaştırabilir. Ki çocuklar biliyorsunuz zaten hani çok daha doğal o mesaj yazma geleneğinden geliyorlar. Buraya çok yakınlar. Bugün işte Telko'da bile 8 yaşa kadar inmiş işte kart, sim kart sahipliği. Oralarda dolayısıyla onlar da aktif kullanıcılar. Onlara da ulaşmak mümkün. Toplumsal cinsiyeti bu bağlamda düşünmeyi öneriyorum ben. Yani çok geç tartışmaya başladık kadın sesi, erkek sesi tartışması. Önce biliyorsunuz bütün kadın sesi sesleriyle geldi bütün bu botlar, asistanlar.
Asistanlar.
Ondan sonra bizim tercih etme fırsatımız oldu. Buralarda ben etik açıdan pozisyon almanın kıymetli olduğunu düşünüyorum. Ama öte yandan da demin vurgulamaya çalıştığım üzere ticari fırsatlar da var buraya gitmek için.
Ne gibi mesela ticari fırsatlar var hocam?
Yani işte <laughs> şöyle söyleyeyim.
Buralara biraz girerse.
Söyleyeyim peki, tamam.
Tabii.
Mesela engelli topluluğu dünyada yaklaşık 1.35 milyar engelli olduğunu düşünüyoruz. Oldukça kalabalık. Onlara destek vermekle sorumlu olan arkadaş ve aile çevresini düşündüğümüzde 3,5 milyara yakın bir kişi topluluktan bahsediyoruz. Bunların yıllık harcama gücü yaklaşık 13 trilyon dolar gibi bir paraya denk geliyor. Bu çok büyük bir pazar aslında. Ve bu insanlar maalesef diyorum kullanabilecekleri dijital platformlar arıyorlar. Erişilebilir olan, kapsayıcı olan. Dolayısıyla biz onlara eriştiğimizde çok hızlı sadakat ilişkisini, döngüsünü tetikleyip onları bizim sadık kullanıcılarımız haline getirebiliriz ki buralarda bu çaba maddi manevi ciddi maliyetlerle geliyor biliyorsunuz yeni müşteri edinme tarafında. Ve kapsayıcılık, belki onun altını çizmek gerek, önemli bir bakış açısı. Mesela işte ampute bir birey, kolu olmayan bir bireye yönelik yapacağınız bir deneyim tasarımı aynı anda geçici ve durumu özel engellilik yaşayan, yani kolu kırık olan birisi ya da yeni doğum yapan bir bebeğin anne babası sürekli bebeğini pışpışladığı için kolunda onlara da katkı sağlıyor. O yüzden bu özel topluluklara yönelik atılan her adım kısıtı olmayan tüm topluluklara da çok ciddi katma değer sağlayacak. Ticari fırsat burada.
Bence çok değerli verdiğiniz örnekler. Yani yaşlı bir insanın eşlikçisi olması, yalnızlığında ona destek olması, sürekli onunla beraber olan, onu anlayan, belirli düzeyde empati duyan gibi gerçekten hani insan hayatına gerçekten fayda sağlayabilecek bir çözüm. Yapay zeka bunu çok kolaylıkla yapabilir. İşin bir de sorumluluk tarafı var. Yani böyle bahsettiğimiz bir örneğin bir de dediğiniz gibi işte herkes yapay zekayı aynı düzeyde algılamadığı için bunu bilinç sahibi bir aslında insan gibi değerlendirip onunla kurduğu ilişki de yanlış yerlere gidebilecek riskleri var. O risklerin önüne geçmek için, bunu sorumlu bir şekilde uygulamak için hangi prensipleri belirlemek kullanırken gerekli sizce hocam?
Bu önemli tabii çünkü yani biz burada faydayı vurgularken biraz idealize ediyor oluyoruz kullanımları ama öbür tarafına da bakmak gerekiyor bu işin. Yani işte açıklanabilirlik ve şeffaflık çok önemli. Bunu demin tarif ettim. Yani burada görünür olması gerek süreçlerin, çıktıların da geliştirilebilir olması gerek üzerinden iletişim kurarak. Bunun dışında yani bizim okuryazarlığı çok ciddi geliştirmemiz gerek. Biz bu tarz sesli asistan deneyimleri üzerine kafa yoruyoruz ama burada tabii şu eşik çok önemli. Kullanıcının karşısında bir makineyle konuştuğunu biliyor olması gerek. Son noktada her zaman için. Yani insansılaştırmak için çaba sarf ediyoruz ama bunun bir çizgisinin olması gerek. Çünkü o çizgiyi aştığınızda insanoğlu çok hızlı savrulabiliyor çok olumsuz yerlere ki örneklerini duymaya başladık. Bir örüntüye dönüşmedi. Umarım dönüşmez zaten bu sorunlar. Orada biz araştırmacıları ve profesyonelleri de böyle etik bir sorumluluk bekliyor, onu söyleyebilirim.
Bunları doğru şekilde hayata geçirmek için. Peki Galatasaray Üniversitesi İletişim Fakültesi dekanısınız ve her gün genç arkadaşlarımızla berabersiniz. Eğitimde neler görüyorsunuz? Şu anda beraber çalıştığınız genç iletişimcilerde nasıl görüyorsunuz? Şu anda eğitimin nasıl değiştiğini ve öğrencilerdeki kullanımı nasıl görüyorsunuz?
Evet, üniversitede olmaktan çok memnun olan birisiyim ben. Uzun yıllardır da oradayım. Müthiş bir değişim var. Yani gençler buna çok angajeler, çok hızlı zaten ilgi gösterirler ve kendilerini çok hızlı yeniliyorlar. Biz hocalar onlara eşlik etmeye çalışıyoruz. Bu araçlara erişimle ilgili bir takım tabii sorunları vardı. Onlar da yavaş yavaş çözülüyor. Bunlar olumlu gelişmeler. Eğitim süreçlerinde bunu nasıl entegre edeceğiz? Bu büyük bir soru. Yani işin hem akademik tarafı, araştırma tarafında bir öğretim üyesi, öğretim görevlisi nasıl kullanır bunu? Bu bir soru. Bununla ilgili çalışmalar sürüyor. Eğitimde nasıl kullanır? Burada yani ders konseptinin oluşturulmasından işte syllabus, ders planının, materyallerinin tasarlanmasına, formatın belirlenmesine, hatta ölçme değerlendirmeye uzanan süreçte kullanmaya çalışıyoruz. Bilgilenmeye çalışıyoruz tabii. Bu dalgayı yakalamak kolay değil ama amacımız iletişim, çünkü multidisipliner yapısıyla burada en çok AI ile, yapay zeka ile temas halinde olan disiplinlerden bir tanesi. Orada trende ön vagonda olmak bizim önemsediğimiz bir husus. Ama tabii hizalanmak o kadar öngördüğümüz kadar kolay olmayabiliyor. Yaş ilerledikçe biraz orada direnç de görebiliyoruz. Ama önemli olan istek bence. Okur yazarlığı geliştirdikçe, araçlara temas etmeyi sağladıkça ben hem akademi hem eğitim tarafında değişimin gerçekleşeceğini düşünüyorum. Çocukları yeni bir geleceğe hazırlamaya çalışıyoruz çünkü. Burada tabii bana hep soruluyor, hocam eğitimi komple AI'ya mı delege edeceğiz? Hayır. Yapay zekaya delege etmeyeceğiz tabii ki. Zaten hiçbir sürece tamamen onlara delege etmeyeceğiz. Rutin tekrarlanan sorgularda evet bize katkı sağlayacaklar ama insan teması önemli. Biz çocuklarımızı uzun vadede bu araçları kullanarak özgün görüş geliştirebilen vicdan sahibi entelektüeller olarak geliştirmeye çalışıyoruz. Bu benim önemsediğim bir misyon. Onu da burada paylaşmış olayım.
Çok güzel bir vizyon.
Son sorumu da buna bağlayarak söyleyeyim. Vicdan sahibi özgün bireyler yaratma vizyonuyla yapay zekaya ne kadar ilginiz olduğunu biliyorum ve demin söylediğiniz gibi yani bu iletişim fakültesi olarak da öncü olmak için ciddi efor sarf ettiğinizi de biliyorum. Zaten bu vizyonu sizin fakültenizdeki öğrenciler muhtemelen sürekli duyuyorlar hem sizden hem de değerli hocalarınızdan. Bizi izleyen, bahsettiğimiz tüm bu konularla ilgili araştırmacı olmayı düşünen, iletişim alanında çalışmak isteyen genç arkadaşlarımıza yapay zeka çağına hazır olmak için ne yapmaları gerektiğiyle ilgili nasıl öneriler verirsiniz? Bir mesaj vermek istesek. Birden fazla verebilirsiniz ama isterseniz.
Evet. <laughs> Peki. Tamamdır. Ya şimdi bence insan ve teknolojinin böyle stratejik ortaklığını hiç olmadığı kadar yoğun yaşayacağımız bir geleceğe doğru gidiyoruz. Buralarda mümkün olduğunca kapsayıcı deneyimler aracılığıyla işte yeni agentic AI, vekil yapay zeka gibi teknolojileri kullanarak bizim o empatik temas dediğimiz durumu, yani insan dokunuşunu yeni nesilde teknolojiler içinde ölçeklememiz mümkün. Bu bakışı sahiplenmemiz gerekiyor. O yüzden geri durmasınlar bir kere. Yani bütün sürtünmeyi ortadan kaldırmak en iyisi. En güzeli atlayıp denizde yüzmek, denesinler, öğrenmeye çalışsınlar, alışmaya çalışsınlar. Bunun yolu buradan geçiyor. Temel önerim bu. Çünkü tereddütlerin bizi geride bıraktığını düşünüyorum. Kullanma konusunda bir tereddütümüzün olmaması gerekiyor. Geldiğimiz noktada artık hani sadece kullanıcı deneyimi değil, bizim agent experience, yani ajan deneyimi dediğimiz bir dünyayı düşünmemiz gerekecek. Madem artık arayüzler kaybolacak, benim kullanıcı olarak diyalog üzerinden temas etmem merkeze yerleşiyorsa, arka taraftaki benim bu işimi yapacak vekil ajanların da rahat çalışmasını sağlayacak böyle işte veri yolları, envanterler, veri tabanları oluşturmak gerek. Sanırım geleceğin iletişimcilerinin hem kullanıcı deneyimi hem de ajan deneyimi üzerine kafa yoran, böyle çok boyutlu düşünebilen yetkin insanlar olması gerekecek.
Hakikaten çok farklı bir perspektif. Çünkü eskiden bilgisayar ve insan arayüzü ve kullanıcı deneyimi diyorduk. Dediğiniz gibi araya bir de ajanların girdiği dönemde ajan ve birey ilişkisi, ajan ve platform ilişkisi diye aslında daha karmaşık bir dünya geliyor.
Aynen. Kesinlikle. Çok katmanlı bir dünya geliyor.
Ve bu hakikaten heyecan verici hepimiz için.
Kesinlikle.
Öğrenmemiz gereken, sürekli güncel kalmamız gereken, sizin dediğiniz gibi suya atlayıp yüzmek için keşfetmemiz gereken bir dünyaya giriyoruz.
Yüzmek gerekiyor.
Geldiğiniz için ve değerli görüşleriniz için çok çok teşekkür ediyoruz Sayın Hocam.
Ben çok teşekkür ederim. Çok keyifliydi.
Onurlandırdınız bizi.
Sağ olun.
Çok teşekkürler. Google ile yapay zeka sohbetleri değerli konuklarıyla devam ediyor olacak. Hoşça kalın.